Herkese merhabalar, günaydın. Bugün 2 Ocak 2026, Time flies dedikleri zaman ne ara uçup gidiyor? Vallahi uzun uzun sorgulayacağımız bir konu. Aslında hepimiz yeni yıla iyi temennilerle, iyi dileklerle girdik. Bu da çok anlamlı. Fakat bir arkadaşım hatırlattı dün, dedim benim bunu kullanmam lazım yayında. Bir idam mahkumunun son günü novellası, biliyorsunuz Victor Hugo'nun çok önemli bir hikayesidir. Orada Hugo şöyle der: yarınlar hep güzel olacak denir. Oysa bugünler dünün yarınları değil midir diye. Bence bunu hepimiz 2026'nın başına, girişine asmalıyız unutmamak için. Yani bugün neyse yarın da biraz ona doğru evriliyor diye. İsterseniz bu vesileyle rakamlarla biraz başlayalım. Zamlarla zaten girdik 2026'ya. Özellikle ÖTV, benzin, sigara, içki, alkol, bira ne varsa hepsine yükselterek oranlarını başladı. Onları tek tek vermeyeceğim ama şimdi ekonominin durumunda mesela tekstile özellikle alarm verdiğini, 2025 boyunca istihdamın eridiğini, bu verisel olarak da TEPAV'ın SGK verilerine dayalı bültene göre mesela Eylül 2025'te 88 alt sektörün 37'sinde istihdam düştü. Sadece giyim ve tekstilde kayıp 116 bini aştı. Tekstil sektörünün zorda izlemesi boşuna değil diye arkadaşlarla hazırladığımız bazı veriler var. Onlardan biri de mesela 2025-26 düzenlemesini beklemek için ortada sebep yok yorumuyla Şenol Hoca'dan almıştım bunu. Gelirin yarısı tepede diyor zaten. TÜİK en zengin %20 toplam gelirinin %48'ini alıyor. En yoksul %20'nin payı ise sadece %6,4. Makasta kapanmıyor. 2026 düzenlemesi için <laughs> artık Allah hayırlısı. İstanbul Ticaret Odası Tüketici Fiyat Endeksi açıklandı. 2025 Aralık'ta biliyorsunuz TÜİK de önümüzdeki pazartesi açıklayacak. Önceki aya göre %1,23, bir önceki yıl sonuna göre %37,68 olarak belirlemiş enflasyonu. Ve 2026'da dersiniz ki, ha pardon bu değil, biz en çok, bu değildi o şuydu, ben hemen alıyorum buradan. Ne konuşmuşuz mesela, değil mi? Merak ediyor insan. Ekonomide 2025-25'in özür diliyorum. En çok konuşulan 5 konusu: geçim sıkıntısı, enflasyonla mücadele, işsizlik, istihdam, faiz, kredi daralması, siyasi belirsizlik ve güven. Tanık sizin, başka sorum yok diyesi geliyor insanın adeta bunları gördükçe. Şimdi ekonomiye ilişkin zaten verileri daha da geldikçe sizlerle paylaşıyorum. Fakat Ankara'nın böyle yana yana kulislerde konuştuğu, özellikle benim de bazı AK Partililerle konuştuğum bir takım senaryolar anlattılar bana. Aslında işte Erdoğan'ın planı bu, şöyle böyle olacak diye. Ben de tabii onları sizinle paylaşacağım. Elbette isim vermeden, kaynak belirtmeden ama onun öncesinde 1 Ocak'ta Bilal Erdoğan biliyorsunuz Galata'da Artık birkaç senedir yapıyorlar zaten bunu. TÜRGEV olarak buluştular ve Filistin için dayanışma aslında yürüyüşü demek lazım buna. Bilal Erdoğan'ın açıklaması da enteresandı.
Öncelikle tabii ki biz Filistin için dua ederek başlamış oluyoruz. Ama senenin ilk sabahında camilerde buluşup dualarla başlamak, yani yeni yıl için hayır dualarını birlikte yapmak, bunun önemli bir manevi güç olduğunu bilmek lazım. Milletimiz de buna inanıyor, büyüklerimiz de bize böyle anlattı. Onun için herhalde seneye en iyi başlangıç budur. Bir taraftan Filistin'deki mazlumlar için dua ediyoruz. Bir taraftan şehitlerimizi anıyoruz elbette. Öbür taraftan da 2026 yılı bütün milletimiz için, Filistinli mazlumlar için hayırlar getirsin diye birlikte dua ediyoruz. Bütün katılanlara, bu dualara el açanlara ve destek verenlere çok teşekkür ediyoruz. Milletçe bir araya gelişimizin de bir nişanesi oluyor her geçen sene, bir önceki seneye göre daha geniş katılımla, daha geniş halk kesimleri, yani ortak müştereklerimizin nedenli güçlü olduğunu, milletçe hissettiğimiz bir sabah olduğunu hissediyoruz. Bu sene çok daha farklı, çok daha güçlü bir şekilde. Onun için de çok mutluyuz. İnşallah Rabbim bu milletin bu duruşunu bizlere göz aydınlığı olarak bu sene nasip eder. Filistinli kardeşlerimize özgürlük olarak nasip eder.
Şimdi çok sayıda bakan, işte vekil, milletvekili katıldı bu yürüyüşe. Tabii resimler de paylaştılar haliyle, belediye başkanları da dahil. Fakat katılmayanlar daha fazla tartışıldı burada. Hakan Fidan, Berat Albayrak ve Selçuk Bayraktar'ın katılmadığı gözlendi. Hatta eşleri de katılmadı, yani Bilal Erdoğan'ın kız kardeşleri. Fakat ben bunu araştırdım, hani bir sıkıntı olduğundan değil, belki de şu çıkarımı yapmak daha mümkün olabilir. Hani Selçuk Bayraktar ve Berat Albayrak katıldığında bu yürüyüşe ister istemez odak dağılıyor, basın odağı dağılıyor veya dikkat de dağılıyor. Dolayısıyla son günlerde de hani Bilal Erdoğan'ın çıkışını, açıklamalarını varsayarsak çok odak dağıtmayan bir karar alınmış, çalışılmış ve üzerine çalışılmış ve karar alınmış bir seçenek olduğunu bana düşündürdü açıkçası. Çünkü şimdi Berat Albayrak katıldığında işte daha önce hani affını daha problemli istemesi vesaire hala basın tarafından ilgi görüyor. Dönecek mi, dönmeyecek mi, olacak mı, olmayacak mı gibi sorular var. Selçuk Bayraktar keza yoksa o mu aday değil mi, bu tartışmaların içinden sıyrılamıyor biliyorsunuz. O yüzden de bence düşünülmüş, çalışılmış bir karar ihtimalini düşündürdü bende açıkçası. Fakat şimdi Ankara'nın asıl gelelim konuştuğu en çok AK Parti içerisinde özellikle MKYK üyelerinin de fazlasıyla konuştuğu senaryoya geçelim isterseniz. Diyeceksiniz ki bunun ne önemi var? Şu anlatacağım size. Şöyle bir önemi var. Fotoğrafta biraz onu temsil ediyor. Şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde Erdoğan en fazla 2 kez seçilebiliyor ve Erdoğan 2 kez seçildi. Hatta geçtiğimiz seçimlerde bunun tartışması olmuştu. Ya bak işte anayasa 101'i çiğniyorsunuz, 3. kez Erdoğan oluyor. O efendim olur mu, yasayı hazırlamadan önce öyleydi gibi gibi tartışma detayları şimdi girmeyeceğim. Şimdi eğer seçimler 2028 normal tarihinde yapılırsa Erdoğan aday olamıyor. Anayasa 101. maddesi Cumhurbaşkanı'nın görev süresi 5 yıldır, bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir der. Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi içinse AK Parti kulislerinin MKYK dahil konuştuğu senaryolar şunlar. Diyorlar ki anayasa değişikliği ya da yeni anayasa yapımı, burada terörsüz Türkiye süreci başarıya ulaşırsa siyasetin gündeminde anayasa değişikliği olabilir. Ya çok da kolay değil ama çünkü CHP ve İYİ Parti yeni bir anayasaya oturmuyor. Yani aslında CHP ve İYİ Parti'nin buradaki şartı hatırlayacaksınız. Parlamenter sisteme döneceksen okey diye. İkinci formül daha mümkün gözüküyor. AK Parti ile MHP'nin meclisteki, yani ikinci formülse şu: meclisten erken seçim ya da seçimlerin yenilenmesi kararının alınması. Hani bu iki ifade de kullanılıyor ya. Fakat bunun için de 360 milletvekiline ihtiyacı var. İkinci formül AK Parti cephesi için ya da Cumhur İttifakı için daha kolay bir seçenek. Fakat meclisteki sandalye sayısı mesela AK Parti'nin 272 milletvekili var. MHP'nin ise 47, 319 milletvekili ediyor. Otomatikman 41 milletvekiline ihtiyaç var. Burada kritik olan, bıçak sırtında olan şey şu: eğer terörsüz Türkiye amacına ulaşmazsa DEM sürece çok destek olacak gibi gözükmüyor. Çünkü hala çılgın talepler, işte mesela en son Öcalan'a özgürlük mitingi yapılacaktı, yürüyüşü, sonra işte hava şartlarından dolayı bu iptal edildi, o ne olacak? Yani DEM destek olursa 56 milletvekiliyle süreç daha kolay atlatılıyor. O yüzden de mesela hani dedim ya, Hakan Fidan işte Bilal Erdoğan düzenlediği işte yürüyüşe katılmadı Filistin için. Ben aslında orada Hakan Fidan'ın hala SDG operasyonuyla uğraştığını düşünüyorum. Bir sebep olduğu için değil. Çünkü burada hala Suriye ile SDG arasında çok ciddi bir mücadele var. Yani SDG oradan çekilmek istemiyor. İsrail orada daha parçalı bir Suriye yaratarak hani Davut koridoru dedikleri bir alan var ya, hani daha kaotik bir Suriye, bölünmüş bir Suriye bırakayım. Dolayısıyla benim o Davut koridoru için, yani Davut koridoruyla orayı işgal etmiş olmuyor. Ama kendi hükmünü sürmüş oluyor aynı zamanda. Dolayısıyla İran için de tabii büyük bir mesele ki kaldı ki İran'da bugünlerde ne kadar karıştığını, protestoların hala devam ettiğini düşünürseniz. Şimdi orada SDG Eğer zaten şöyle bir durum var. SDG varlığını sürdürmeye devam edecekse Kuzeydoğu'da, ki Fethi Yıldız da MHP'li bu çıkışı yapmış. Hani yeter kardeşim sabrımız, çok uzun bir açıklama yapmış ama şunu diyor, yani yeter kardeşim sabrımız taştı, bak operasyon da masada, ya entegrasyon ya operasyon diye. Burada kritik kilit şey Amerika'nın nasıl Türkiye'ye yaklaşacağı. Çünkü eğer SDG yerinden oynamayacaksa, ben burada bir güç olarak devam edeceğim Kuzeydoğu'da diyorsa Suriye ne gelişebilir ne kalkınabilir. Bütün barajlar, tarım, elektrik, Allah ne verdiyse Kuzeydoğu'da. Yani kalanıyla Suriye ne beslenmesi, ne elektrik, ne su, hiçbir şeye ulaşamayan, yani böyle güdük kalan, böyle çölleşen bir Suriye'ye döner. Bölünmüş haliyle SDG daha güçlü bir yapı işgal ettiği için orada onu bırakmak istemiyor. Bunun çözümünü nasıl bulacaklar belirsiz. Zannediyorum mesela Fethi Yıldız'ın da belirttiği gibi işte 8 Mart, pardon 31 Aralık'a kadar süre vardı, işte Mart Anlaşması bunu anlatıyordu dediği, ya süreyi uzatacaklar burada ki şu anki durum ona gidiyor gibi. Çünkü Mazlum Abdi de bir şeye yanaşmıyor, ya da Allah Allah diye bir çatışmaya girilecek. Bilmiyorum o formül ne olacağı. Neyse, dolayısıyla buradan şuna bağlıyorum. Eğer SDG ile süreç çözülemediğinde zaten otomatikman biz de içeride terörsüz Türkiye diye kilitleniyoruz bir yerde. Yani işi yasal zemine de getiremiyoruz. Çünkü oradaki bir Kürt, bağımsız Kürt devleti varlığı bizim jeopolitik zeminde çıkarlarımızla örtüşen bir noktada yer almıyor, durmuyor yani. Yani çok uzun da bir mesele. O yüzden diyelim ki anlaştılar. İşte SDG entegrasyon, entegre olmayı kabul etti. İşte içeride de terörsüz Türkiye'ye ilişkin belli yasalar, düzenlemeler masaya kondu falan. O zaman işte bu seçimi erkene alma, işte 2027'de seçim yapma, yani bu ihtimal masada daha fazla güçleniyor. Fakat şimdi buna rağmen Ankara <clears throat> asıl işte o formül denen şu şey şu, alternatif bir senaryo burada devreye sokuyor. Nedir o alternatif formül? Erdoğan aday olmazsa yerine <clears throat> çok özür diliyorum, <clears throat> yerine Bilal Erdoğan'ın aday olabileceği ihtimali. Fakat bu formüle rağmen bile Erdoğan AK Parti diyorlar ki AK Parti Genel Başkanlığı'nı bırakmaz. Hani oldu ya, Cumhurbaşkanlığı aday olamadı. Orada bir anlamda dolaylı olarak Erdoğan'ın seçilmesi gibi Bilal Erdoğan'ın adaylığı diyorlar. Erdoğan'ın çünkü şu anda Bilal Erdoğan dışında kimseye güvenmediğini söylüyor. Bunu AK Partililer söylüyor. Bunlar benim senaryolarım değil bu arada. Ankara'nın şu anda canhıraş konuştuğu. Hani daha önceden Erdoğan mesela ilk AK Parti ile yani AK Parti'nin ilk seçim kazandığında kimdi mesela? Değil mi? Erdoğan başbakan olamadı, işte yasaklıydı vesaire. Abdullah Gül oldu. Sonra Abdullah Gül Dışişleri Bakanı oldu. Erdoğan Başbakan oldu. Sonra Erdoğan Cumhurbaşkanı olmak istemedi, yürütmeyi bırakmak istemedi. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı oldu. Sonra Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Binali Yıldırım, işte Ahmet Davutoğlu falan derken, yani onların da kendi içerisinde edindiği tecrübeler, yani ben artık yeter kardeşim kimseye güvenmiyorum noktasında AK Partileri buluşturan bir etkene dönüşmüş sanki Azerbaycan formülü gibi.
O yüzden Ankara için Bilal Erdoğan çok kritik bir isim şu anda ve Bilal Erdoğan ve bir de daha da enteresan bir şey söylediler. Ben yok artık dedim, daha neler. Mesela dediler ki Tom Barrack'ın 1919 göndermesi var ya, hani ulus devletler biliyorsunuz ya, aslında bak burada bir Osmanlı vardı, sonra ulus devletler icat edildi. Bu bozuldu. Halbuki Orta Doğu işte aşiretler var, aileler var. Böyle ne ulus devleti, Orta Doğu'nun anladığı bir şey değil minvalinde açıklama yapmıştı. Diyorlar ki AK Partililer, bak şok edici bir şey, yorum bu bana göre. Ya diyorlar işte Bilal Erdoğan'la mesela Sümeyye Erdoğan'ın aslında yaptığı şalvar çıkışı farklı yorumlayanlar olabilir ama Tom Barrack'ın ulus devlet tartışmalarına doğrudan bir selam gönderme açıklaması gibi biz bunu okuyoruz diye. Daha bana biraz niyet okuyucu gibi geldi aslında bu ama yine de ileteyim dedim yani bu kulisler çünkü çok önemli ölçüde konuşuluyor Ankara'da. Tabii baktığınızda hamleler de açıklamalar, işte Filistin için yapılan hani dualar, yürüyüşe bile farklı figürlerin katılmaması, bunları aksiyon olarak da destekleyen durumlar. Ama buradan ne çıkacak? Dediğim gibi ya Ankara'da sular durulmuyor. Böyle bir gümbür gümbür bir Bilal Erdoğan geliyor gibi ama gelmiyor da gibi. Ama hani biz tam olarak nereye koyalım bu tartışmayı gibi. Ha demek ki o zaman işte 2028'e ihtimalen buraya koyalım gibi. Yani özetle bunlar konuşuluyor. Diğer bir şeye gelelim, tartışmaya gelelim. Şimdi Trump ve Netanyahu 2026 yılbaşına beraber girdiler. Aman Allah'ım, ne sevinçler, ne kutlamalar, ne şey, burada da var, size göstereyim. Şuraya koymuştum aslında ama kaçmış herhalde. Heh. Burada olması lazım. Neyse, ben birazdan bulurum. Meseleyi anlatayım ne olduğunu. Yılbaşına beraber girdiler. Trump'la Netanyahu şeyde, burası da almamış. Allah Allah, çok enteresan. Bazen yapıyor bunu. Ha, şurada. Tamam. Ve bu mesajı Netanyahu şey diye paylaştı. İşte ittifakımız böyle devam etmeli, böyle güçlü bir şekilde devam etmeli diye. Sonra düşündüm, ya dedim ki yani zaten hani İsrail, ABD için sürekli İsrail'le ilişkileri geliştirmek veya bir şekilde İsrail'in veya şöyle anlatayım size, özellikle böyle belli hani Aşkenaz Yahudilerin zaten birçok Amerika'da önemli şirketlerin başında olmaları, önemli lobileri başını tutuyor olmaları, önemli çeşmelerin, muslukların, damarların başını tutuyor olması zaten İsrail'in varlığı için ve varlığının desteklenmesi için çok önemli etken. Hatta her sene İsrail'e belli bir miktar ya savunma sanayinden hibe edilir. Yani aslında bir para hibe edilir. İşte onun miktarı değişir ya da der ki işte o para karşılığında sen şey alacaksın. İşte ben İsrail diyor ki işte şu kadar uçak alırım, işte şu savunma sanayinden şunu alırım. Yani sanki adeta bizim hani Kuzey Hamas'dan bile daha önemli ABD için, yani İsrail'e baktığınızda. Şimdi bu fotoğrafı da Netanyahu şey diye paylaştı, işte ittifakımız devam etsin diye. Hatta yeni yıla girerken havai fişekleri beraber izlediler. O kadar onur konuğuydu Netanyahu. Bu önemli tabii. Parti de Trump'ın Florida'daki evinin oradaki Mar-a-Lago Club'da verdiği yılbaşı partisiydi. Şimdi dediğim gibi Netanyahu onur konuğuydu. Fakat biraz düşününce hani ikisinin böyle devlet, Trump'ın evet daha önce hani Amerika İsrail'le bir az önce bahsettiğim gibi bir ilişki kuruyordu ama Trump'ın kurduğu ilişkiler Erdoğan da dahil böyle Amerika işte İsrail, Amerika Türkiye gibi değil. İşte Trump Netanyahu, işte Trump Erdoğan. Yani Trump NATO ile bile Trump NATO gibi, işte NATO'nun şeyi dedi ya işte daddy, daddy diye. Ondan sonra yani daha özel ilişkileri kuruyor. O yüzden de bu parti daha çok böyle networking, lobilere mesaj falan, bak işte biz de buradayız, böyleyiz diye. Fakat bu adamların ortak bir şeyi var aslında siyasette duruşları var. Düzen karşıtı adamlar bunlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü Netanyahu kendi İsrail'de mesela o seküler daha liberal tayfanın karşı duruşlarına, yürüyüşlerine rağmen ne yapıyorsa yapıyor. Trump dersen bütün müesses establishment denen bütün müesses nizama karşı böyle kıra vura neredeyse, hani şiddet anlamında değil, geldi. Hatta da işte inauguration'ın da bütün müesses nizamı o yemekte dikti yanında, yani böyle ayakta. Erdoğan da mesela baktığınızda biz vesayete karşı geldik diye yani böyle düzen karşıtı adamlar ve kurumsallığa zerre inanmayan liderler onlar. O yüzden onları mevcut tüm düzenin söylemlerini yıkarak kendilerine çok enteresan yerler açıyorlar. Bunu kimisi iyi, kimisi kötü olarak nitelendirir ama önemli bir şey, veri onlara dair. Ve bu esnada mesela Amerika'da, Florida'da onur konuğu olan Netanyahu bana şunu hatırlattı. Polanski'nin bir filmi vardır, çok da güzel, severim. Polanski'yi anlatan Wanted and Desired diye. Yani her halükarda aranan adam ama bir tarafta hani kötü anlamda aranan, hani yakalarsak içeri atacağız. Bir anlamda da desired, hani iyi anlamda aranan adam diye. Çünkü tam olarak yılbaşı Netanyahu için öyleydi. New York Belediye Başkanı Mamdani görevini teslim aldı. Daha önce de açıklamıştı gerçi, işte yemin etti, Kur'an'a el bastı, işte bizde derler yani mazbatasını aldı, göreve başladı diye ve o da dedi ki eğer Netanyahu gelirse New York'a tutuklarım diye direkt. O yüzden tam Netanyahu için hani aranan adam, Florida'da böyle iyi, makbul aranan adam, New York'ta hani kötü anlamda aranan adam durumunu yaşamayı başardı 2026'ya girerken. Fakat tabii İsrail'de böyle sadece Netanyahu'nun kara kaşı kara gözü için onun yaptıklarına da göz yummuyor. Yaptıklarını meşru anlamda meşru bir yere çekiyor anlamına da gelmiyor bu. Fakat mesela Netanyahu'nun açıkladığı çok önemli bir durum var. Biliyorsunuz çoğunuzun bildiği, hatta değeri 4 trilyon doların üzerinde olan Borsada da çok ciddi değeri bulunan Nvidia teknoloji şirketinden çok küresel güç. Yani adeta çok kritik bir aktör yani önümüzdeki dönemde de. Neden? Çünkü verinin sahibi. Önümüzdeki dönemdeki baronlar, patronlar kim olacak? Verilerin sahibi kimse patronlar da onlar olacak yeni dünyada. Halihazırda da zaten öyle. Şimdi Netanyahu açıkladı ki İsrail'e Ar-Ge kampüsü kuruyor mesela Nvidia. Çok önemli bir gelişme bence bu. O yüzden Netanyahu bir taraftan evet diyor ki böyle böyle oluyor ama bir taraftan da işte şunu da almak lazım falan diye. Melania Trump'ın elbisesi çok tartışıldı. Meğer bir Türk tasarımcı imza atmış bu elbiseye. Önce elbiseyi göstereyim. Hakikaten bence de güzel bir elbise. Böyle tam yılbaşı ruhunu anlatan, ışıltılı, sevdim. Yani ben de olsam ben de tercih ederdim hakikaten böyle bir elbiseyi. Hem sade hem de yılbaşı parlaklığını yansıtmış. Ben de sonradan öğrendim. Meğer şöyle bir Türk tasarımcının ürünüymüş. Şurada paylaşılmış daha sonradan zaten. Bakın ekranlarınızda. Melania Trump 31 işte hani Aralık 2025 Dress The Arrivals by İlk Yaz Özel Manu Sequin Maxi Dress in Silver diye, ayakkabıları da bildiğiniz malum o marka. Böyle de bir bilgi hayatımızda olmuş oldu. Şimdi çok önemli bir konu daha var, hızlıca anlatmaya çalışacağım. AK Parti biliyorsunuz son dönemde yasa dışı bahis operasyonları yapıyor. Bu çok önemli. Şimdi yasa dışı bahise ilişkin bir çalışma var. Onun da ne olduğunu anlatayım size. Son dönem gündeme gelen sanal kumar tehlikesine karşı aslında harekete geçiyor. Kanun teklifi hazırlığı var. Düzenleme ile sanal kumarın engellenmesi amaçlanıyor. Özellikle 18 yaş altındaki çocukları sanal kumara sürükleyen cezalar ağırlaşacak. Bunu bir milli güvenlik meselesi gibi görüyor AK Parti. 6 Ocak'ta meclis yeniden açılıyor. Bu kanun teklifi üzerine çalışacaklar gibi gözüküyor. Aslında Erdoğan sanal ortamda yasa dışı bahis, şans oyunları, kumarla mücadele eylem planı genelgesini imzalamıştı 31 Ekim 2025'te. O eylem planına uygun olarak süreç şimdi ilerliyor. Yasal düzenlemeyi de devreye sokacaklar. Bir yasa dışı veya sanal kumar hakikaten bir güvenlik meselesi olarak yaklaşılıyor burada. Şimdi diğer bir konu, uyuşturucu operasyonunda biliyorsunuz dönen dönmeyen ünlüler vardı. Birçok kişi döndü, dönmeyenler de var. Mesela Şeyma Subaşı döndü işte adli kontrolle serbest bırakıldı. Dönmeyenlerdense mal varlıklarına el konuldu. Mert Vidinli, Ezgi Fındık, Kasım Garipoğlu, Fatih Garipoğlu, Burak Ateş, Ayşegül Şeynova, Gökmen Kadir Şeynova'nın mal varlıklarına el konuldu diye. Fakat burada ben merak ediyorum hani ne gerekçeyle el konulduğunu. Çünkü okey, yani suç, işledikleri suç o olur bu olur ama mal varlığına el koymayı gerektiren gerekçe nedir? Çünkü her önümüze gelenin mal varlığına El koymak da böyle bir içtihat yaratmanın çok doğru olacağını düşünmeyen taraftayım. Diğer bir konu Şamil Tayyar'ın Fenerbahçe konusunda söyledikleri, daha doğrusu Saadettin Saran konusunda söyledikleri çok tartışıldı. O da şöyle kısmen paylaşabilirim. Dedi ki Fenerbahçe şampiyon olursa Saadettin Saran yeniden aday olur ve kazanır. Bu durumda da Türkiye'de hiçbir gücün onu içeri atabileceğini düşünmüyorum. Kuşkusuz Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Bunu şöyle söyledi. Hani bu benim fikrim. Elbette ki Türkiye bir hukuk devletidir diye. Peki Türkiye'nin niye Saadettin Saran'ı içeri atmakla ilgili bir derdi var? Ben onu anlayamadım. Yani Saadettin Saran'a gerekiyorsa adli kontrol karşılığında işte ne bileyim 3 ayda bir istiyorsa ATK falan uyuşturucu testi yapabilir. Tekrar hani bunu ama Saadettin Saran'ı içeri atmakla ilgili bir derdimiz olduğunu ben bilmiyordum. Bunu yeni öğrenmiş oldum. Fenerbahçe tabii ki şampiyon artık olmalı. Olursa da zaten Saadettin Saran bakın hafta yani birkaç gün önce bir iki gün oluyor bir açıklama yaptı. İşte Fenerbahçe olağanüstü genel kurula gidecek diye. Ama burada çok net bir renk belli etmedi. Sezon sonunda dedi. Ben aday olurum olmam demedi. Tabii ki de şampiyon olursa bence de aday olur. Ve olmalı mı? Bence olmalı da zaten. Yani eğer bu ruhu, bu kazanan ruhu oraya katıyorsa yani diğer bir sezonda iddiasını daha yukarı taşımalı en azından. Doğru, Fenerbahçe de bunu hak ediyor mu? Hak ediyor. Neden biz adamı içeri atmakla ilgileniyoruz? Ben onu anlamadım. Yani burada geçen gün de söyledim. Bakın dosyayla mı ilgileniyoruz, kişilerle mi ilgileniyoruz? Eğer dosyayla ilgileniyorsak birilerini kayırıp birilerini içeri atıyoruz demektir. Ama özür dilerim, dosyayla ilgileniyorsak kimseyi kayırmıyoruz. Dosyayla ilgilenmeyip kişilerle ilgileniyorsak Ahmet'i kayırıp Mehmet'i içeri atıyoruz diye. Hani burada sanki hani Fenerbahçe'ye rağmen, peki Fenerbahçe'ye rağmen böyle olduysa siyasete rağmen İBB dosyasından çıkarılanları ne yapacağız biz? Murat Ongun yine yazmış. İçeride biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun en yakın adamıydı. Çorlu cezaevinde tutuklu. Diyor ki, tweet paylaşmış. İBB soruşturması delile değil sadece ifadelere dayanıyor. O zaman ifade sahiplerini tanımak lazım. Palazoğlu Brothers'la başlayalım. Ahmet P. AdStation firmasının tüm yetkilileri abim Muhittin Palazoğlu'na aittir. %100 tek ortak abimdir. Muhittin P. Süreç yönetimi kardeşim ve AdStation'ın şirket sahibi tek yetkilisi Ahmet Palazoğlu tarafından yürütülmektedir. Ahmet P. Ben AdStation'dan 2022 yılının Aralık ayında ayrıldım. Muhittin P. 31 Aralık 2023'e kadar AdStation şirketini fiilen ve resmi olarak kardeşim Ahmet yönetti. Ahmet P. Tüm ihale tekliflerini hazırlayan abim Muhittin'dir. Bu süreçlerden abim sorumludur. Muhittin P. Tüm işlerde kardeşim Ahmet vardır. Ben inşaat sektöründe faaliyet gösteriyorum. Sonuç Ahmet sanık bile değil, evinde.
Muhittin sanık ama hakkında ceza istenmedi. O da aynı evde, biz de cezaevinde. Abisine ya da kardeşine suç atmakta sorun görmeyenler düşünün bize neler demiştir. İBB soruşturmasının tanık kalitesi ne yazık ki böyle sürecek demiş. Mesela o zaman biz bunu nereye koyacağız eğer dosya değil de birileri ise meselemiz? Bunun önemli olduğunu düşünüyorum ve gelelim yılbaşının en çok tartışmalarından bir tanesine. Bence bu önemli. Asena, ya biliyorsunuz bir gerçek var. Eğer kadına şiddetin heykelini diksek gerçekten İbrahim Tatlıses'in bu anlamda heykeli dikilmeli. Yani çünkü hani Perihan Savaş benim hatırladığım işte Derya Tuna, Asena, işte şöyle haberler doluydu. İşte sokak ortasında dövdü, öyle dövdü, böyle dövdü falan diye haberleri vardı. Yani gerçekten kadına şiddetin heykeli İbrahim Tatlıses olabilir. Fakat yıllar yıllar sonra bu İbo Show, ben de baktım hatta kanalda, arşivini yayınlamışlar. Ya yalnız müthiş bir arşivi var. Kimler geçmiş, kimler gelmiş İbo Show'dan, Ahmet Kaya'dan tutun da kimler kimler şimdi hatırlamadığım. Neyse Asena da boşandıktan sonra yeniden dans etmeye, hani oryantal dans işte şovunu yapmaya başlamıştı. İşte Polat Yağcı da onları bir araya getirmiş. Ben bu arada hiçbirini tanımıyorum. Ha. Yani tanışmıyorum. İlgimi çektiği için. Asena da çıktı dans etti. Bence güzel de dans etti ve yıllar öncesine dair acayip bir şey yaşandı. Fakat benim şurada herkes de bu arada Asena'ya işte nasıl affedersin, etmezsin. Fakat şu an çok dikkatimi çekti. Bak onu paylaşacağım sizinle. Şimdi burada Asena dansını bitiriyor. Bence güzel dans etti bu arada. Yani bence tabii çünkü bu adam hani İbrahim Tatlıses'in onu vurdurduğu söyleniyordu. Yani bu adam sonuçta yani vurdurduysa, yani hani şimdi resmi olarak kayıtlara nasıl geçti bilmiyorum, o yüzden söylüyorum. Kadının bacağına platin takıldı yani. Neyse İbrahim Tatlıses ağlıyor ağlıyor. Ağlamaya <laughs> devam ediyor. Ha, timsah gözyaşları mıdır bilemem.
Hoş bulduk.
Tabii Bülent Ersoy orada şok. Bu arada hepsinin başına bir işler gelmiş. Hani baktığında hepsi bir Türkiye'nin halini de resmini temsil ediyor. Hani yıkılmadık ama ayakta da değiliz şeyi.
Sevgi çok önemli.
İyi misin?
Bak, her şeyi geçtim. Hani İbrahim Tatlıses'in hödüklüğünü, işte kadına şiddetin heykelinin dikileceğini, hani sesinin bunları örtmediğini falan. Hani sesi güzel tamam yani hani diyorlar ya imparator ayrı. Ama bu iyi misin? Çok içten bir iyi misin diyor ve bunu gerçekten ikisi anlayabilir yani o derece.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Asena burada mesafeyi koyan taraftaydı. Neyse, bunu böyle kara kara yorumlarız da niye yapalım? Ben yorumladım zaten arkadaşlarımla dermişim. Peki böyle hızlı hızlı gündemi anlattık. Bakalım daha bizi neler bekliyor. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İnşallah şahane bir gününüz olur. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda tabii hepinizin yorumları çok önemli. Başımızın üstünde yeri var. Görüşmek üzere.